Sevgili izleyicilerim, YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli arkadaşlarım, bugün sizlerle patlıcan turşusu videosu paylaşacağım. Patlıcan turşusu için burada 2 kilo karışık patlıcanım var. Maydanozum var, acı ve tatlı biberim var, sarımsak, kaya tuzu ve üzüm sirkesi kullanacağım. Şimdi turşumun yapımına geçiyorum. Şimdi patlıcanlarımı önce bir güzelce yıkadım. Şimdi şöyle havlu peçeteyle iyice suyunu alıyorum, kuruluyorum. Bu şekilde. Şimdi hepsini de güzelce kuruladıktan sonra sevgili izleyicilerim, şöyle bir kenara alıyorum ve şöyle saplarını şöyle gösterelim. Bu şekilde şu yapraklarını alıyorum. Başını bütün kesmiyoruz sevgili izleyicilerim. Şunu da şöyle şu kadar koparıyorum. Şöylece bunların hepsine de aynı işlemi uyguluyorum. Çok güzel bir turşu oluyor sevgili izleyicilerim. Patlıcan turşusu. Evet. Bu şekilde devam ediyorum. Hepsine de aynı işlem uyguladıktan sonra sevgili izleyicilerim, şimdi suda haşlama aşamasına geliyorum. Tencereme alacağım. Üzerine soğuk su ekleyerek yumuşancaya kadar kaynatacağım. Şimdi hepsini tencereme şöyle bir güzelce yerleştirdim sevgili izleyicilerim. Ocağıma aldım. Üzerini basacak kadar soğuk su ekliyorum. Patlıcanlar şöyle bassın diye de üzerine benim şöyle dolma taşım var sevgili izleyicilerim. Sarma dolma taşım var. Şöyle onu kapatıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Şimdi patlıcanım burada haşlanırken ben de biberlerini hazırlayacağım sevgili arkadaşlarım. Biberlerin de şöyle uçlarını kesiyorum ve şöyle başlarına da birer çizik atıyorum. Bunlar acı cin biberi.
Son hız herkeste bir kış hazırlığı. Rabbim herkese ağız tadıyla, sağlıkla tüketmeyi nasip etsin. Sevgili arkadaşlarım. Bugünler işler çok yoğun. Bugün 3 tane video çekeceğim arkadaşlar. Bir de salatalık turşusu yapacağım. Dondurucuya atmak için karnıyarık yapacağım. Bugün işim çok. Rabbim kolaylık versin. Şöyle kestiklerimi çizik atmıyorum. Küçüklerini atıyorum. Hepsini de aynı işlemi yaptıktan sonra patlıcanlarımın haşlanmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi biberlerimin de hepsini böyle hazırladıktan sonra patlıcanlarımın haşlanmasını bekliyorum. Evet, bunlar da hazır arkadaşlar. Bu kadar acı ve tatlı biber kullanacağım. Şimdi de sarımsaklarını şöyle bayağı bir küçük küçük bölüyorum arkadaşlar. Bütün bütün kullanmayacağım. Aroması çıksın diye tabii ki. Hatta bunu bazıları havanda dövüyor da ben dövmeyeceğim ama çok küçük şöyle doğrayacağım. Sarımsaklar bayağı büyük. Şimdi patlıcanlarımı bir kontrol ediyorum. Şimdi alalım üzerinden şöyle. Daha olmamış sevgili izleyicilerim. Biraz iyice yumuşamazsa turşusu ne kadar da beklese sert oluyor sevgili arkadaşlarım. Şöyle bir tane alttan kontrol edelim. Evet, az kalmış. Bastırdığımda bayağı iz kaldı. Şöyle 1-2 dakika daha kaynasın. Ondan sonra ocağımın altını kapatacağım. Şimdi patlıcanlarımı sudan çıkarıyorum. Ocağımın altında kapattım arkadaşlar.
Şimdi size olup olmadığını göstereceğim bir ocaktan alalım. Şimdi sevgili izleyicilerim, şöyle bir bardak, çay bardağından büyük bir bardakla tuzunu suda eriteceğim. Ben biraz da su kullanacağım. Sade sirke kullanmıyorum arkadaşlar. Çok keskin oluyor. Onu çok hoşumuza gitmiyor şekilde. Biraz da su, az bir su bardağı kadar da su kullanacağım. Sevgili izleyicilerim, patlıcanlarımın hepsini de soğuk sudan tekrar geçirdikten sonra iyice kuruladım. Patlıcanımın yumuşaklığı bu şekilde olacak sevgili izleyicilerim. Şimdi şöyle bir cam kavanoz kullanacağım. İnşallah bunu doldurur. Doldurmazsa içerisine biraz da salatalık ekleyebilirim. Şimdi patlıcanımın şu uçlarına şöyle çizik atıyorum. Bunu önceden atmadım ki suyu çekmesin diye sevgili arkadaşlarım. Arasına bakar mısınız? Bembeyaz. Önceden böyle çizdiğim zaman haşlarsam patlıcanımızın rengi kararır. Bu da aklınızda bulunsun sevgili izleyicilerim. Hepsine de bu kadar böyle çizikler atıyorum. Az sonra bidonuma yerleştireceğim. Şöyle kavanozumun altına bir avuç nohut atıyorum sevgili izleyicilerim, mayalanması için tabii ki. Şöyle 4 adet de karanfil. Bu da çok güzel bir aroma veriyor sevgili izleyicilerim. Evet sevgili izleyicilerim, kurma aşamasını da şöyle kamerayı kapatmadan sizlere gösterelim. Arada sarımsak ekliyorum. Karışık biberlerden ekliyorum. Evet sevgili izleyicilerim, son anına kadar şöyle sizlere gösteriyorum. Arada maydanoz ekliyorum. Bazı arkadaşlar yapıyor, maydanoz koymuyor ama biz patlıcan turşusuna maydanozu kullanıyoruz. Çok da güzel yakışıyor sevgili izleyicilerim. Şöyle arada karanfillerini atıyorum.
Acılıcı harika bir turşu oluyor sevgili izleyicim. Tabii ki patlıcanlar biraz küçük olsa daha güzel olacaktı. Bu kadar bulabilmiş eşim pazarda. Yine de ince olduğu için güzel. Görüyorsunuzdur inşallah şu şekilde. Tam da bir bidon, bir kavanoz doldu sevgili izleyicilerim. Yine son karanfilini ekliyorum. Değerli izleyicilerim, burada ben suyu için arkadaşlar toplamda tam 1 litre sirke kullandım. 1,5 bardak kadar da normal klasik su bardağıyla su kullandım. Şimdi suyunu ekliyorum. Yetmezse üzerine tekrar ilave edebilirim. Evet, neredeyse o da yeterli geldi. Az bir şey sirke yine ekleyebilirim. Şimdi üzerini basacak kadar tahminim bir su bardağı sirke daha eklemiş oldum. Evet sevgili izleyicilerim. Böylece patlıcan turşumuz hazır. Şimdi kapağını kapatacağım. Bunu serin bir yerde, güneş görmeyen serin bir yerde bekleteceğim. Bir ay sonra tahminim arkadaşlar turşumuzu yiyebiliriz. Bugünlük videom bu kadardı. Başka bir videoda buluşmak üzere sevgili izleyicilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.